Sizce daha önce temizlediğimiz bir alana tekrar gidip kontrol edersek nasıl bir sonuçla karşılaşırız? Bildiğiniz gibi sayfamızda çevreyi temizleme ile ilgili videolar paylaşıyoruz ve bazı takipçilerimiz bizlere yorumlar kısmında şunu yazıyor. Temizlediğiniz alanlara bir hafta veya iki hafta sonra lütfen tekrar gidip kontrol edin diye yorumlar görüyoruz. Biz de bugün daha önceden temizlemiş olduğumuz bir tane alan belirledik ve oraya tekrardan geldik. Şu anda videoda görüyorsunuz. Maalesef burası çok berbat halde. Her tarafa içecek kutuları, çekirdek kabukları, ambalaj atıklar ve çöp poşetleri atılmış durumdaydı. Bakın bu videoda biz bunları nasıl temizledik. Şimdi sizlere bir soru sormak istiyorum. Sizce temizlenen yerlere tekrardan çöp atılmaması için ne gibi önlemler alınmalı?